Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Yeni bir değişik oyuna karşınızdayım arkadaşlar. Bu seferki değişik oyunumuz Brawlhalla.
Aynen bravo.
Yanımda Umutcan var, hoş geldin Umutcan.
Tamam, hoş bulduk. Hah! Sen
Arkadaşlar çok güzel bir oyun, ücretsiz bir oyun aynı zamanda. Yani siz de oynayabilirsiniz.
Abi ciddi ya.
Hadi ya. Hop.
Ama yeter lan. Oha.
Hadi.
Çocuğa bak.
Hadi. Hadi öl artık.
10.000 combo çekti çocuk.
Öl. Öl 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 öl.
Oha ya, oha. Atmayacağım ben ya.
Ölsene. Arkadaşlar oyunun amacı birbirimizi şu yerden düşürmek.
Öldürmek. Öldüreceğiz caniyiz.
Ama düşürmek o kadar da kolay değil yani. Space kombosu yapılabiliyor yani. Cidden o kadar kolay değil.
Oha oha.
Hop hop hop, hadi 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 hadi.
Öl. Yuh.
Hadi hadi alabilirsin. Of abi. Ölmüyorsun.
Tabi la içiyorum ben. <laughs>
Yanlış yere attı. Arkadaşlar bu arada nasıl fırlatıyoruz diye soracak olursanız mouse'un orta imleciyle.
Oo oo oo.
Hop hop. Hadi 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 hadi. Hadi hop, tamam, çok güzel.
Oha. Çocuk bildiğin oha.
Daha öl artık.
Bu ne ya?
Oo yes, sonunda. Şimdi defans yapacağız full.
<laughs> Bak bak.
Çalışacağız derken hayır hayır hayır.
Ciddi misin? Arıyor ciddi.
Oo. Aslan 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 aslan. Hadi ölmelisin. Hadi bir kere daha.
Aga işte onur yanları.
Of of.
<laughs>
Tamam, çok güzel. Tamam.
Kilo gücü. <laughs>
Of. Hayır hayır hayır.
Cici.
Tamam.
What the hell? Oha ya.
Aa yes be.
Oyunu bıraktı.
Lan havada tuttun.
<laughs> Tabii hep tutarım. Hop. Artık öldü yani.
Of.
Bir zafer daha şey yapayım.
Umutcan. Şu an 1-1. Oh yes, tamam.
Oha.
Hadi öl artık.
Oha.
Ölebilirsin. Ölsene be adam.
Oha.
Öl artık be.
Ölmeyeceğim.
Ya öl. Öl öl. Öl.
Geri geldim. Ben buradayım.
Al işte. Arkadaşlar işte dediğim gibi çok zor öldürmek.
Abi yeter ya, ben gidiyorum.
Ve oyunda yeni olduğumuz için az karakterimiz var yani.
Evet, tanıtma para biriktirip karakter seçeceğim.
Arkadaşlar şu an değişik. Evet ben de. Arkadaşlar bu oyun
Artı 15 dakika seriye çevirecek. Şu anlık değişik.
evet şu an değişik oyunlar kategorisinde ama artı 15 like, artı 15 like'da seriye çeviririm.
Ezberledim.
Yani seri haline getiririm.
Oha ya.
Siz de severseniz 15 like'da.
Lan!
Hadi öl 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 öl.
Abi 40 saniye kadar ölmem gerekiyor.
Yes, tamam, çok güzel. Şimdi bu defans. Abi dur dur dur. Hayır mayını alma. Tamam çok güzel. Hayır hayır.
Umarım buradayız.
Hayır. Tamam çok güzel. Hayır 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 patlamayın. Oo sen mi vurdun bana? Aynen sen vurdun.
Filar oyuncu.
Hayır. Lan nasıl ölmezsin sen?
Ölmem lazım. Konsantre.
Hayır. Hadi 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 hadi. Ah. Abi hadi ölmem.
Abi şu an tam bana çakar.
Oo tam yüzüne. Aynen. Arkadaşlar ikinci parttan devam ediyoruz. 2-1. Devam ediyoruz arkadaşlar kaldığımız yerden. Ufak bir aksaklık yaşandı. O yüzden 40, yaklaşık bir 30 saniye sonradan başlattık. Hop hop hop. Ve Umut'tan karakter, ikimiz de karakterini değiştirdik. Ben böyle bir tane kedi oldum. Umut'tan da
Melek.
aynen.
Bakın gençler, kanadım çıktı. Oo, videoda melek açtı. <laughs>
Sus. Hadi abi sus da konsantre olalım. Of combo yaptı.
Abi ben ölmem kardeşim.
Öl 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 öl.
Ölün. Geçmiş geçmiş.
Az önce yenmiştim ama hadi hop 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 tamam. Az önce yenmiştim ama.
O az önce.
Hop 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 hop. Hadi. Oo.
Tamam sakin.
Of. Umutcan nasıl vurdun sen bana?
Bilmiyorum. <laughs> O diyor.
Duvara yapıştı mayın.
O. Abi.
Hop.
Abi.
Lan. Bir dakika ne oldu?
Kendim patlattım ve bu arada yuh ya.
Ben de düştüm. <laughs>
Evet, tamam.
Umutcan. Hadi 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 hadi.
Ve
Umutcan sus, konsantre ol.
abi adam yakaladı. Oha oha. Pinge ölçme Mustafa.
Hop aha. Lan düşecektim az kalsın. Düşme artık.
Lan alamadım şunu.
Lan lan oğlum.
Düş hadi. Bir kere düşme. Abi bir kere düşerse çeviririm bu maçı. Ama işte düşüremiyorum. Çok zor burada.
O.
Düşmek dediğim gibi. Aa, ona değseydi var çok olurdu. Hadi düş be artık. Of. Oradan galiba.
Oğlum sen düşersen yuh.
Hop hop hop. Abi ben düştüm. Ben düştüm.
Harbiden yuh.
Abi çok kötü oynuyorum arkadaşlar.
Gel la gel, elle geleyim lan.
Yani.
Al sen eşyayla gel, ben elle geleceğim.
Tamam hadi. Öl be artık.
Oha.
Ölsene artık ya. Ne yaptın sen orada?
Ben de bilmiyorum. Kırmızı oha.
Öl artık ya, öl öl.
Bu, abi
Tamam, GG öldü bu sefer.
abi abi abi
Kurtulamaz. Tamam.
öldüm.
Şu an bir kere daha onu öldürmem gerekiyor. Yoksa ben <laughs> kaybedeceğim. Tamam.
Abi hop hoppa lan.
Aa, vurulmuyor.
<laughs>
Hop hop hop. Hop.
Abi sen lagdan uçuyorsun la.
Hop hadi. Öl be artık.
Oha. Geri dönüş olmayan bir yola girdim.
Hadi var. Öl artık.
Abi yetişemedim ya.
Tamam, çok güzel.
Birazdan 1 vs
3, 2, 1. Hadi be, çok geç yaptım. Yani çok geç değil de biraz erken yaptım.
Bam. Hop.
Hadi şunu. Hop hop hop.
Tam zamanı.
Hop çarptım ama.
Düşme lan.
Abi düşeceğim, hayır hayır.
Gel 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 bak bak.
Tamam tamam, kurtuldum.
Gel sen onlarla gel. Gel bak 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 şu özel al.
Hadi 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 hadi. 20 saniye kaldı.
Oha. Oha.
Hadi. Oo.
Hop şu lan. O o o. Aga sen
Hadi düş artık. Son 10 saniye.
oha düşüyordu lan.
Düş.
Oh.
Hadi düş. Bir saniye kaldı.
Oha. Abi nasıl düşmedin lan? Ben nereden düştüm?
Kurtuldum.
Sen nereden düşmedin?
Abi kurtuldum be. Yes.
Abi oha bir saniye lan.
Hadi. Dur.
Abi yapma abi.
Hadi. Ve bu oyunda GG mi?
Oha.
GG. Arkadaşlar bir videomuza sonuna geldik. Video ben seni beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.